We want you. Nobody wants you. We know. We know. Come on, bro. Come on. Come on.
Son dakikada ortalığı karıştırdık. Hahu golü attık. Hiçbir işe yaramaz. En kısa sürede bu Norveç köylüsünü, balıkçısını kovup önümüze bakmamız lazım. Başka türlü olmaz.
Buradan başkana sesleniyorum. Acil olarak bu teknik direktörü değiştir. Ya Sergen Yalçın ya Mehmet Özdilek gelsin. Kardeşim yerli teknik direktör gelsin. Sol kanat yok, sağ kanat yok. Ne oynattığı belli değil. Ben ilk defa bu hayatımda bak 30 senedir maçlara geliyorum. İlk defa maç bitmeden dışarı çıktım ha. Yazık ya. Bize de yazık. Kolay gelsin kardeşim.
Lazım. Acil. Aldığın adam sakat oynamıyor. Acil sol bek lazım. Acil kanat lazım. Hiçbir yere gidemeyiz bu şekilde. Bu kadar pozisyon kaçırırsın ama atamazsan sıkıntı olur. Bugün attın, atamadığın zaman sıkıntı yaşarsın. Sol bek kanat lazım kardeşim. Stoper lazım. Getirin transferleri. Taraftarı kahretmeyin burada. Yakışmıyor.
Öyle son dakika atmakla gerçekten bir taraftar kanmaz ama gerçekten güzel goldü. Rafa Silva olmasa hiçbir şey. Gerçekten Rafa'dan Allah razı olsun.
Taraftar mutlu mu?
Taraftar şu anda çok mutlu maç. Kazandığımız için mutlu. Kazanamasaydık mutlu olamayacak.
Teşekkür ederim.
Keşke böyle olmasaydı diyeceğim de hocanın bence gitmesini istiyorum. Yani Tammy Abraham dikkat çekmeye başladı. Bence. Orkun bence dikkat çekmeye başladı.
Orkun yerden kalkmıyor abi.
Hayır, ondan değil de yani bilmiyorum yani bir şey olmuyor.
Skor hocanın kredisini mi uzatıyor sadece? Süresini mi uzatıyor?
Bir hafta daha süresi oldu şimdi. Hani bugün değilse yarın.
Sonuç nasıl düzelir?
Hocanın gitmesi lazım.
Başka?
Ben yani Şenol Güneş'in gelmesini istiyorum. Açık olmak gerekirse.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Maç sonu maalesef üzüntüyle maç izledik. Son saniyede güldük ama yetmez, yetmez, yetmez. Bu kadar net söylüyorum.
Çare?
Çare kanat. Kanatsız kartal olur mu? Olmaz. Nasıl uçacaksın?
Hocadan memnun muyuz?
Hayır, hiç hiç. Bir an önce gitmesi lazım. Ne oynadığımız belli değil. Ne yapmak istediğimiz belli değil. Kanadımız yok. Oyuncularda gelişme yok. Hiçbir şey yok. Yok oğlu yok.
Abi Jurasek geldi ama sol bekimizde Emirhan var.
Olmaz. Rezalet. İyi akşamlar.
Hocam, hoca değişmediği sürece bir numara olmaz. Son dakikada ortalığı karıştırdık. Hahu golü attık. Hiçbir işe yaramaz. En kısa sürede bu Norveç köylüsünü, balıkçısını kovup önümüze bakmamız lazım. Başka türlü olmaz.
Mutluyuz yendiğimiz için teşekkür ederiz.
Şimdi bu işleri bazı hakemler yol yapmış. Garip garip düdükler çalıp burada kendilerine küfür ettirip oradan yoluna bakıyorlar. Hakemler yediğiniz helal olsun. Çoluk çocuğunuz var, bizim de var. Halil Umut Meler'e bugün yapılan tezahüratları umarım anneciği, evlatları duymamıştır. Ama buralara bir daha böyle gelirse duyarlar. O sınavları sabah 6'da geçmeyle olmuyor Halil Umut Meler. Seni 3. amatör maçına gönderdi Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde. Aklını başına al. Buralara geldiğinde akıllı ol. Nasıl Türk Telekom'da düdük çalıyorsan, Kadıköy'de düdük çalıyorsan Beşiktaş'ın hakkını burada kimse sana yedirmez.
Kolay gelsin.
Ya abi, Halil Umut Meler valla kanser etti ya. Ya Eyüpspor zor değil de Halil Umut Meler zordu. Ben anlamadım ki ya.
Penaltı pozisyonunda offside var mıydı?
Penaltı pozisyonu. Yok abi ya. %75
Hocanın gitmesi lazım. Bu skor sizi aldatmasın.
Ole Gunnar Solskjaer istifa.
Son dakikalarda öyle umutsuz sandım ki benim berabere. Son dakika. Hayatımda unutamayacağım bu anı. Öyle bir an oldu ki.
Kardeşim bu nedir ya, bu Halil Umut Meler'den çektiğimiz ya? Nedir ya?
Abi hoca bitti, şimdi hakem mi başladı?
Ben hocaya da hakeme de hepsine
Beşiktaş'ın derdi kanattı, o bitti, hakem mi başladı?
Kanatları alırız. Kanatlar da sıkıntı değil. Rakiplerin kanatlar var mı? Yok. Onlar niye hakemle şundan bundan alıyor maçı? Biz nedir bu hakemle çektiğimiz ya? Rakipler yatıyor yere, yatıyor yatıyor. Nereye kadar bu ya? Kan ter içinde kaldım, böyle bir şey olmaz ya. Küfür etmekten dilimde şey kalmadı. Bu kadar basit ya. Bu nedir ya bu Halil Umut Meler?
Ya abi ben bu Halil Umut Meler'e yani gitsinler kendiler ikinci lige düşürsünler. Pozisyon oluyor, kart göstermiyor. Kart gösteriyor, pozisyon alamıyor. Beşiktaş'ın bir pozisyon oluyor, kart göstermiyor. Gidiyor başka takıma mı kart gösteriyor? Biz ne yapalım abi? Yeter bu. Hakem gitsin artık ya.
Halil Umut Meler!
Vallahi çok sinirlendim ben. Yani o kadar sinirlendim. Yani çok sinirlendim.
Kime sinirlendin?
Yani çok sinirlendim.
Hakeme mi sinirlendin?
Yok, hayır. Bizimkilere birazcık atamadıkları için sinirlendim. O kadar.
Teşekkür ederim.
Ya birinci olarak kanatların değişmesi lazım. Solskjaer'in değişmesi lazım. Sergen Yalçın gelmeli. Ondan sonra sağ bek gitmeli. Svensson oynamamalı bence yani. Bugün de doğum günümdü. Çok mutlu oldum. Yendiğimize teşekkür ederim.
Ne diyeceğiz bilmiyoruz ya, sesimiz kalmadı. Antalya'dan geliyoruz. Çok mutluyuz. Baba oğul ikinci maçımız. İki maçta da galip geldik.
Ne güzel.
Muhteşem bir şey.
Peki Beşiktaş'ı nasıl buldunuz?
Mücadele çok daha iyiydi aslında. Takımda zamana ihtiyacı var tabii, yavaş yavaş oturuyor. Ndidi çok performanslıydı. Beklediğimden çok daha iyiydi. Abraham da aynı şekilde. Ama mutlaka ki kanat lazım. Orkun da elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biraz erken yoruluyor herhalde ya da bir sakatlığı var. Bilemiyorum ama Abraham gibi uzun boylu ve kuleli olabilecek bir insana kanat mutlaka şart. İyi ortayla beslenmesi lazım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
En büyük
Beşiktaş!
Hoca istifa et, yeter amına koyayım, siktim belamızı ya.
Ben tek bir şey söylüyorum. Bu takıma, bu taraftara ayıp oluyor. Başka bir şey gerek yok. Bu taraftara ayıp oluyor. Yani bir an önce toparlanmaları lazım çünkü bizim sabrımız taşıyor. Yani geçen sene bu kadar beklemeyin.
Jaden, Jaden bro, where are you? Where are you? We want you bro. We want you. We are playing with our heart. We want you. Nobody wants you. We know, we know. Come on bro, come on. Come on.
Umutumuz siyah beyaz diyorum, başka bir şey demiyorum. Evet, kazandık ama mutlu değiliz. Yani
Neden?
oyuncu yok abi. Oyuncu yok yani. Ne başka ne hoca oynar. 11 tane oyuncu oynar.
Oyunda mı sorun var, oyuncuda mı?
He?
Oyunda mı sorun, oyuncuda mı?
Oyuncular var abi. Senin rakiplerine bak. Rakiplerinin kadrolarına bak. Ne hoca oynar ne başkan oynar. 11 tane oyuncu oynar. Yedekleri görüyorsun. Girenleri çıkanları görüyorsun. Yani kadroda önce oyuncu.
Galip geldik ama mutlu değiliz diyorsun.
Yok. Yani çünkü oyun fayda etmiyor. Yani 90 artılarda attık.
Çare nedir?
Çare, ya başkanı yedik. Hocayı yedik. Kaç tane yedik artık sayamıyorum.
Oyuncular gitti, başkan gitti, hoca gitti.
Artık girince
Düzelmedi. 4 senedir ne çekiyor Beşiktaş?
vallahi değiştir değiştir değişiyor olmadı yani. Başkanı değiştir, hocayı değiştir, oyuncuyu değiştir. Biraz daha iyi oyuncu almamız lazım. Daha fazla iyi oyuncu almamız lazım.
Bütçe?
Bütçe, onlar geliyorsa onlar düşünecek. Ben mi düşüneceğim? Sen oraya başkan oluyorsan onları sen düşüneceksin.
Teşekkür ederim. Bende para yok. Bende para olsa ben de başkan olurum diyorsun.
Ben de başkan olurum. Sen oraya geliyorsan sen yapacaksın.
Teşekkür ederim.
Abi ben Beşiktaş hakkında yeni bir tane kanat gelmesi lazım olduğunu düşünüyorum.
Kim gelsin?
Abi Quaresma gibi yetenekli birisi gelsin.
Quaresma gibi yeteneklisi var mı?
Yok da abi bulunsun ya.
Varsa Türkiye'de ne işi var?
Bir şey olmaz abi ya. Yeter ki o kanatı bir alalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Abi merhabalar. Abi bugün sahada sarhoş bir Beşiktaş vardı. Kazanmayı bildik ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hocanın kesinlikle gitmesi lazım. Buradan bağırıyorum, Şenol Güneş acil göreve gelmeli. Bu takıma daha 5-6 tane transfer lazım abi. Rashica'nın kesinlikle gitmesi lazım. Sol kanada Sancho Sancho dediler. 5 milyon yorum attık abi, gelmedi. Bunu Leao'ya yapsaydık şu an belki de gelebilirdi. Başka bir şey demiyorum abi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Anlat.
Şimdi şu anda Quaresma'yı dinliyoruz. Beşiktaş'ın kanadı yok. Ne sağ ne sol hiçbir kanadı yok. Rashica'yla bu sezon bitmez. Quaresma ayağında bir futbolcu gelmesi lazım.
Quaresma'yı artık nereden bulacaksın?
Abi bulacaksın. Yani Osman Quaresma'yı getireceksin.
Bulamazsın. Türkiye'ye gelmez.
Bir sene oynayacak, jübilesini yapacak, bu kadar.
Quaresma gitti, daha gelmez.
Neye Quaresma'yı getirsen gelir. Hemen haber göndersen Quaresma gelir.
Ya dünyanın en iyi wonderkidlerinden bir tanesi o.
Tamam.
O yaşta tutunamadı, Türkiye'ye geldi. Daha öyle oyuncu bulabilir misin yetenekli?
Quaresma mı?
Evet.
Porto'dayken, Inter'deyken Beşiktaş'a geldi.
Adam gençken Barcelona'ya gitti.
Tamam.
Orada hocayla kapıştı, Porto'ya gitti.
Tamam ama onun yeteneğinden hiçbir şey tartışılamaz.
Evet.
Tamam onu diyorum.
Ya öyle yeteneklisin, Türkiye'de ne işi var?
Ya nasıl Quaresma oynamadı Beşiktaş'ta?
Bir kere geldi, başka gelmez.
Hayır, bir defa geldi.
Bir tane Quaresma var, başka Quaresma yok.
Tamam olmaz ama işte ona ihtiyacımız var işte.
Başkası da gelmez. Başka.
Evet geldim.
Gel biraz böyle gel. Gel biraz böyle gel. Gel biraz böyle gel.
Peki başka sorun nedir?
Sorun Kartal Kayra'dan Emir Ege'den futbolcu olmaz.
Kimi istiyorsun?
Onlar Anadolu takımları futbolcusu. Beşiktaş'ın daha dedim ya, yıldız, başka çaremiz yok.
Hoca?
Hoca yok, hocayı.
Başkan?
Ben hocadan, başkandan da memnunum. Başkan yıldız getirecek, hoca oynatacak. Başka yani kadro yok. Kadro yok.
Başka? Anlat.
Yani defans, Yerry Mina çok iyi bir futbolcu.
Mikrofon sende.
Yerry Mina, Kolombiyalı.
Tamam.
Bak bunu tavsiye edebilirim.
Tamam.
Masuaku'yu niye gönderdiler onu bilmiyorum. Hala onu çözemedim. Ben Masuaku'yu Tribünler istemedi işte evet.
Tribünler istemedi.
Ama işte abi sürüyorsunuzlar.
Masuaku maç seçiyor dediler.
Hayır abi ne alakası?
Sol bek Restek bugün oturuyor. Emirhan stoper sol bekte oynuyor.
Alın teriyle oynadı. Masuaku alın teriyle oynadı. Bir maç kötü oynayabilir, bir maç iyi oynayabilir ama Masuaku hiçbir zaman hakkını yemez yani.
Evet.
El Kudu diye bir futbolcu vardı.
Bir daha Gomez gelir mi Türkiye'ye?
Ya ben Gomez fanatiği değildim yani.
O klasla gelir mi Beşiktaş'a? Hayır, gelir mi o klasla oyuncu Beşiktaş'a?
Ama onun gibileri bulacaksın.
Bulamazsın. Artık Türkiye gelmez. Eskiden Türkiye güzeldi.
Antony diye bir futbolcu, Quaresma Antony diye bir futbolcu önerdi.
Lig güzeldi.
Niye almıyor Beşiktaş?
Kimi?
Antony.
Antony nasıl alacak?
Manchester United'da ama önerdi Beşiktaş'a. Alabilir dedi.
Ama gelmez. Onu diyorum, gelmez.
Ama gelmezse işte ne yapacağız? Böyle
Gel biraz böyle gel. Bak kamera görmüyor seni.
hep böyle inkar mı edeceğiz yani?
Edeceğiz.
Tamam yapacak bir şey yok.
Başka çaremiz yok. Edeceğiz.
O kadar sorun olmaz.
Sen ne istiyorsun onu söyle.
Ben dedim ya Beşiktaş'a iyi hızlı futbolcu lazım.
Kimi istiyorsun?
Dedim ya orta saha Demir Ege'de falan hiç. Mesela N'Golo Kante niye gelmedi Beşiktaş'a? N'Golo Kante.
Kante.
Evet. Arap ülkesinde oynuyor. İsteseydi getirebilirdi.
Kaç para alıyor?
Bilmiyorum ki ama ya,
48 lira bu ülkede euro.
ama getireceksin abi. Yani o babacığım bana paradan bahsetme.
48 lira bu ülkede.
Bana yıldızdan bahsedeceksin.
Futbolcuları almaya para yetmez.
Şimdi abi ben paradan para var. Para var.
Nerede?
Valla para var. İstesen parayı getirirsin. Sponsor getirirsin. Para var. O yüzden Yerry Mina mesela. Kolombiyalı araştırsınlar, çok iyi bir sporcu. Savunmada. Dediğim gibi Masuaku'yu niye gönderdiler?
Yine Quaresma çağrı he.
Evet dedik.
Çağrı Quaresma.
Ya Quaresma gibi yıldızları getireceksin. Böyle Rashica gibi değil. Yani çizgiye geçen, asist yapan,
Şu bölgede oksijen biraz fazla şu bölgede. Oksijen şu bölgede daha fazla.
Neyse. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Hoca geçen sene başkan canlı yayında bu takım çöp. Takımın değişmesi lazım. Bugün çıkan 11'de Orkun ve Abraham hariç herkes geçen sene. Yani çöplerle oynadı bilemiyorum. Yani acil. Tavuk kanadı da olur, bir şey olur. Acil kanat. Bir de iki tane de orta saha transferiyle bu iş olur. İş olur. Zor. Arkadaşlar anlatıyor da maliyet.
Umut var mı Umut?
Transfer olmazsa yok da hocayla da olmaz.
Olur mu transfer?
Yani zannetmiyorum, nabız yok diyorlar. Konferansı yine kalınır. İki galibiyet üst üste alırsa ocağa kadar gideriz, ayağa yapacaklar. Ocakta giderler ama
Fırsat transferi mi arıyor yönetim?
mecbur bekleyecek.
Avrupa'da transfer kapanacaktı Türkiye'ye.
İkinci defa sermaye arttırımı deniyorlar.
Gidecek.
Halka arz denediler, parayı toplayamadılar. Şimdi Dikili Taş projesinden para yiyorlar, gelecek para hesabı. Para mara yok arkadaş.
Para gelmeden bitti.
Yok.
Orkun da bitti.
Teşekkür ederim.
Orkun mevkisinde 13 tane adam varken Orkun'u
Musrati yok. Onana yok. Oynamıyorlar. Neredeler?
Çamlıca'da oturuyorlar.
Teşekkür ederim.
Ben bugün maçı güzel buldum. Ama ben Beşiktaş'ın maçlarına çok gittim. Beşiktaş'ın en kötü oynadığı maç buydu. Çok stres yaptılar bu maçta yani. Tammy Abraham mesela o ikinci golü kaçırdı. Son dakikalara bıraktı Rafa Silva'ya. Rafa Silva da attı. Ben defansı güçlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü defanssız bir şey olmaz. Masuaku'yu da niye sattılar bilmiyorum.
Taraftara sormak lazım.
Biz Beşiktaş taraftarı olarak yensek de yenilsek de biz her zaman bu takımı destekliyoruz. İşimiz bu. Seviyoruz. Aşkımız tek aşk Beşiktaş ama sadece sizden ricam, siz Beşiktaş kulübüsünüz. Büyük bir kulüpsünüz. Bazen hakemlerimiz hata yapabiliyor ama elinizi masaya vurun. Vurun abi. Fenerbahçe'nin yönetimine bakıyorsun. Galatasaray yönetimine bakıyorsun. Adamlar ağa baba paşa ya.
Lobi var.
Var baba var. Biz Beşiktaş'ız. Unutma Serdal Adalı. Başkanım. Senden tek ricam ağırsın ama ağırlığını koy. Ve sizden ricam. Biz Beşiktaş'ız. Kanatlarımız olmazsa uçamayız. Biz kartalız. Tek ricam kartal. Sadece kanatlarımızı alın. Sizden başka bir şey istemiyoruz. Biz senden razıyız. Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Neyden bahsedelim şimdi mesela?
Maç sonu, genel, Beşiktaş, her şey. Ne istersen.
Maçtan konuşacak olursak abi taraftar elinden gelen her şeyi fazlasıyla yapıyor. Fazlasıyla yapıyor. Ya çıldırdık hepimiz.
Taraftar bazen yanlış da yapıyor ama.
Taraftar Tabii en büyük hatamız zaten Masuaku.
Masuaku'yu göndertmek gibi.
Masuaku gitti, kanadımız resmen kırıldı diyelim. Çünkü kanat yoktu ki bize. Masuaku'nun desteğiyle biz öne çıkıyorduk yani. Masuaku ya beğenmediğim Masuaku'nun 10 tane asisti var ya. Hangi sol bekin Türkiye'de 10 tane asisti var?
Otobanı vardı onun.
Otobanı vardı abi. Takımı kaldırıyordu, heyecanlandırıyordu, atağa kaldırıyordu. Şu an Rashica dakika 60 dedi. Rashica bastonla gezmeye başladı. Yani bize mutlaka
Niye ama niye?
yanlış transferler. Yanlış transferler. Bunun tek açıklaması bu. Serdar Adalı'ya biz inanıyoruz. İnanıyoruz. Adam geldi. Hadi takım bir anda değişmez. Değişmez. Öyle bir ihtimal yok. Onu yapabilen başkan varsa gelsin yapsın. Ama öyle bir ihtimal yok. Biz bu sene şampiyonlukta tamam çok az şansımız var ama taraftar olarak tabii ister şampiyon olmak ama olamayacağımızı biliyoruz. En azından takım Beşiktaş ruhunu ortaya koysun istiyoruz.
Kadroda baya baya fazla fark var çünkü kadro kalitesinde, derinliğinde.
Çok fazla var. Yani
Beşiktaş'ın en çok oyuncusunun olduğu yer orta saha, göbek. Ama orta sahada bile şu anda Beşiktaş kimi oynatabileceğini hani emin olun hani anlayamıyor, çözemiyor, bilmiyor. Kararsız kalıyor hoca. Musrati denen bir oyuncu var, 13 milyon euroya alındı. Onana denen bir oyuncu var. Genç oyuncular var, Kartal Kayra var, Demir Ege var. Ve daha sayamadığım bir sürü oyuncu var. Ve hala gelen transferler hep son iki transferde orta saha. Göbek oyuncusu. Ha 6 numara, 8, 8,5, 10 farklı ama hepsi orta saha. Beşiktaş bugün Muçi'ye yer bulamıyor.
Sol kanadı sağ kanadı yok. Muçi'ye yer bulamıyor. Kenny Arroyo Wonderkid diye geldi. Bir maç var, iki maç yok. Alan Ricardo diye bir oyuncu aldılar. Daha kimse onu izleyemedi. Bu paralar nereye gidiyor? Başkan ne yapmaya çalışıyor? Hocanın sistemi ne olacak? Beşiktaş kanat oyuncusu alacak mı, almayacak mı? Fırsat transferini bekliyor. Sezonun böyle mi kapatacak? Kimse bunu bilmiyor. Taraftar şu anda hani bunu merak ediyor ama maçı izlediği anda Beşiktaş taraftarı ne hissediyor?
Öncelikle şundan çıktı getireyim. Bugün Muçi sakatlandı çıktı idmanda. İlk 11'di. Ben de yol boyu Muçi'yi aradım. Kanada girsin de bizi kurtarsın Raşica'dan diye. Olmadı, öyle şanssızlık yaşadık maçtan önce ama genel tabloya bakılırsa gerçekten iki tane acil kanada ihtiyacımız var. Rashica da gitsin arkadaş. Gitsin. Bizim oradaki arayomuz var, genç oyuncumuz. O bir şekilde maç tecrübesi kazanıp bir yerlere geleceğine inanıyoruz. Camia olarak inanıyoruz buna. Fakat iki kanat lazım, acil lazım. Yoksa orta sahaya dediğin gibi sürekli orta sahaya takviye yapıyoruz diyorsun ama şöyle bir gerçek var ortada. Doğru transfer yapılmıyor. Doğru transfer yapılmadığı için sürekli orta sahaya takviyeler geliyor. Onu geliyor, Onana geliyor, El Musrati geliyor, Demir Ege geldi. Tamam, Demir Ege bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çapında ama daha genç. Daha Beşiktaş'ın oyuncusu, ilk 11 oyuncusu olacak kabiliyeti değil. Ortada bir gerçek var. Ndidi geldi. Bugün mecburen ilk 11 oynattı. Niye? Çünkü taraftara galibiyet lazım.
Göstermesi gerekiyor öyle oyun.
Göstermesi lazım. Galibiyet yaşaması lazım. Yoksa herkes topun altında. Camia olarak topun altında herkes. Ya su toplayınca <laughs> cami altında topla. Bu yüzden bu maçın galibiyetle gelmesi ihtiyacı var takımın. Hem bu bir şeyleri değiştirir mi? Camiada bence taraftar olarak değiştirmez. Ole Gunnar Solskjaer'i taraftar olarak komple istemiyoruz. Biz bu takımda Sergen Yalçın'ı görmek istiyoruz.
Çare Sergen Yalçın.
Çare Sergen Yalçın.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada benim babam benim adım da Sergen koydu. O kadar hastasıyım.
Aa, ne güzel. Ne güzel.
<laughs> O zaman buradan Kartal diyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Belçika'dan geliyorum.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu an maçı herkes izledi. Hepimiz izledik. Şu an söyleyecek çok şey var.
Ruh var mı ruh?
En büyük eksik ruh. Yok çünkü.
Kanat var mı?
Kanat yok. Şu an Rashica hiç oynamasa 10 kişi oynasa daha iyi. Bak bir tane kanat olsa bu maçı fark alırdık. İlk yarıda bitirdik maçı.
Peki bu kadar transfer genelde hep orta sahaya gidiyor. Beşiktaş'ın bariz bir yaklaşık 2 senedir kanat transferine ihtiyacı var. Eksiği o bölgede. Buna uygun bir kanat oyuncusu bulunamıyor mu? Veya sezon sonunda bütün Avrupa'da transfer kapandığı zaman ucuza güzel bir oyuncu bulurum diye mi bekliyorlar?
Şu an orta sahaya transfer neden yaptılar? Çünkü bizim yıllardır kanat sorunu olduğu gibi aynı sorun orta sahada da vardı. Yol geçen hanı gibi yani. Şu an Ndidi geldi, Orkun geldi. İnşallah Beşiktaş hayırlı olur Ndidi. İnşallah istediğimiz o ruhu ortaya atar. Orkun da mesela Orkun'daki ruhu hiç kimsede yok. Orkun'daki ruh kimsede yok. Orkun bizim takıma Beşiktaş'a oyunculara bakarak 10 kafa yüksek bir oyuncu. Top ayağına gelmeden nereye basılacağını biliyor ama çok lider vasıflı.
Lider vasıflı bir oyuncu.
Oyunu çok güzel açıyor ama kanat yok. Yani elinde sanki şey var. Sen şöyle düşüneceksin.
Orkun var da şimdi beynin var ama kolların yok.
Aynen onu diyecektim. Senin elinde Zidane gibi oyuncu var ama kanadın yok. Sen oyuncuyla bir şey yapamazsın. Bir de şöyle bir şey var. Hocada bir sıkıntı var. Hocanın sıkıntı oyun okuyamıyor. Mesela Orkun'u çıkarttı. Orkun neden çıkarttı? Mesela abi Orkun'un ruhu ölüsü yeter.
Orkun maç öncesinde belliydi. 60 dakika çıkarıldı. 60 dakika oynar.
Tamam ama Rashica'nın ölümü, Rashica'nın şu hali Orkun ölüsü Rashica'nın dirisine yeter. Rashica çıkartıp Arroyo'yu soksa Orkun en azından gelip kullanabilirdik orta sahada. Şimdi en büyük sorunlardan biri transfer konusu. Şimdi bizim Beşiktaş'ta şöyle bir durum var. Bizim başkan bir transfer yapmaya gitse bizim muhabirler ortaya atılıyor. Bu oyuncuyu ortaya döküyorlar. Ondan sonra oyuncular pazarlama yapmaya başlıyor. Zaten benim isim duyuruldu diye.
Evet.
Başımızdan geçti, yıllardan beri geçti.
Tabii tabii. Bu öyledir.
Şimdi Beşiktaş başkanı artık transferde ne durumda bilmiyorum ama eminim ki aldığım duyumlara göre öyle. İki tane yıl kanat oyuncusuyla görüşüyor. Birisi zaten biliyoruz Sanko. Ama onu da hoca istiyor.
Sancho ama gelmek istemediğini açıkladı Türkiye'ye.
Ya açıkladı, son çare olarak bırakıyor. Bizim hoca da illa Sanko diyor. Başkan da illa Sanko'yu almak zorunda. Yani şu an Sanko olmasa bile Beşiktaş'ın alternatifleri var. Ama hoca Sanko diye tutturduğu için Sanko'yu bekliyoruz. Bak Perşembe maçımız var, Avrupa maçımız var.
Evet.
Elendikten sonra hiçbir oyuncu bize gelmez buna.
Yok gelmez zaten.
Yani
Konferans Ligi için de bir oyuncu gelmez zaten Türkiye'ye.
ya gelir.
Yani ya parayla herkesi getirirsin.
Paraya bakarlar.
Avrupa'da oynamana gerek yok bunun için. Türkiye Ligi'nde oyna, hani parayı ver, her oyuncuyu getir.
Ya getirirsin işte sıkıntı yok.
Ama eğer sen Şampiyonlar Ligi'nde oynamıyorsan, Şampiyonlar Ligi'nde yoksan, o oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde sahaya çıkmayacaksa zaten ekstra bir şeye gerek yok. Fazla parayla gelir. Diğer türlü kurtarmaz.
Öyle doğru.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Burada Belçika Kara Kartallar Dernek üyelerine hepsine selam söylüyorum buradan. Başarılar, inşallah şampiyonuz bu sene.
Teşekkür ederim.